Oha! Ne baş vereyim? Adam vurdular. <laughs> ay ay ay. Asana, vurdular Vur. ay ay! Dur dur dur. vurdular birini Ay ay dur dur. Salam dostlar videoma. Hoş geldiniz oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Günlük ödüllere bir bakalım. Mesela ödül gelip 150 akçe 1500 dolar bir sonraki de 200'e 2000'de 24 saat sonra onlar görerek meydan okumarda bir şey var mı bahis üstü arabanızın rengini değiştirin diyor benzin emici. bir defa benzin doldurarak bunu götürerek bir defa da de maaşımız bir ara bunu götürerek ikisini götürebiliriz neyse kariyer moduna girerek e, burada videonun e, bir problem yarandı onu yayınlayabilmedim bu maşındaydık son. E, bu maşını aldım. Bunun bir video çektim ama yayında bilmedim. İndi ise rahat bir şekilde oynayarak diye ümit ediyorum. Bekle oyna oyuna Ve Roma şehrini seçtik. Burada da sehər, saat 7'de tapışımıza başlayalım. Beklekle yaraşıklı maşınımızla oyunumuza başlayalım. Çok hoşuma geldi bu maşın görüntü olarak. Bu qara rəng də çox yaraşır buna. Farları açırıq hər karşı. qarşı, kəmərimizi taxırıq, işe işə salırıq. O, oh, birinci e, tam çıxmıyor elə bir. Hə. var. İlk kamera modu Oha. Bir dur. Hə, bu arada e, plakamızı dəyişdik. azg yazdık. Bir yüz aksiyamıza qıydıq orada. Ama o videonu tabi ki dediğim kimi yayınlaya bilmedim. Bir problem çıxdı. Ee, bu da lüks maşına sayılmadı. Ona, oha! Ne baş verib? Adam vuruplar. Adamı vuruplar. Ne inanmış? Oha piyada vurubdu. Kırgın olub ki orada. Bir de. Ya maşından düşebilmedik. Bakardık ne baş verdi. İkisinin Ay şimdi ben vuracağım orada. İkisini vurup da burada da ne var? Ha bu imiş İki piyadanı vuruplar orada. Uh -huh. Melisa aceleymiş. İşi ışık kırmızı ışık cezası yoktu. Daha, belki, daha az dar bir cezası. Gazetör etmedir. Hop, maşımızın beğendidir. Hop, ilerleyerek buradan bir canımızı kurtara. Of. E, bu maşını e, sport modunda sürme için sabırsızlandım. Sport moduna geçirdik. Hoppa, sese bakın sese. Motor cırılır. İdare etmesi de çok güzeldi. Ay ay, ay. <laughs> ya bu benim idi Bunu idare etmenin bir alakası ya <laughs> Hop. Haydi Az kalsın vururdum ya. Oh polis de kaldırdı. Ya bunun kabin modu çok güzeldi. E görerek biraz Lan! Dur buraya Ben değdim orada ama neyse gazı saymadım. Ondan bir şey olmaz diyor. Aa, dur dur dur. Dur lan. bu yoldan ilerleyerek. Yaklaşık tez sürat yuğray sport modunda Müşterimizi buradan düşürerek ondan sonra kabin moduna geçerek. 475 dolar kazandık ve 2. seviyenin sonlarındayız. 6 km yol kat ettirdik. 2. kamera moduna geçerek ve hayat buradadır. İçi çok güzeldi. Buradan çıkmamız lazımdı. O zaman buraya gelerek buradan bir dönerek geri kaydırız. Hop. Yolumuzun üstünde müşteri de var. O müşterini alarak gelerek. Soldakini götüreceğim. Adam vurarım diye test sakladım. Neyse evet, müşterimiz mesin gelirik. E, ee, ön taraftan sağa geçse çok daha hızlı çatırır. Ama arkadan fırlanıp gelir. Lorenzo e, kararsızdı o zaman. geliş yolunu değişebilir. Değişecek daha doğrusu. Oha, evet. Dur dur, dur. Al, vurdular birinde. Bu ne diye bugün hamı piyada vurur. Hiç bakmadı çıktı gitti lan. Hiç piyadaya bir şey demeyek. Allah Allah. Bak şimdi birisi ben burası. Yerim. Oh, bu şekilde buradan çıktı. Oh! Neyse bize yazılmadı o <laughs> müşteri varış noktasını değiştirdi. Biz de gaza basarak geldik Hop. Bunu geçtik mi? Sürat artırarak hemen. Ya yani, lüks avtomobillərə çatağ ardım. Bu VIP müştərilərə baxmaq istəyirəm nədir deyə. Hop. Ay, ay tutdu. Tüh. E, bunun bu taksi modundakı, e, tapşırıqlarımız biraz uzun məsafə tapşırıqlarıdır. Onun üçün də daha çox pul qazanırıq. o taraftan yaxşıdır. <laughs> <laughs> Lan ben nece gedim buradan? Velosiped kıradı. Ay, yıktım onu. Bir yerde değil bu. Of. Heh. Müşterini düşürürük burada. 497 dolarda. Bundan kazandık. Keçedik. 3. kamera moduna. Dördüncü seviye çattı. Ama bunun maşın karşısı görsün. Üçüncü seviye. Üçüncü kamera modunda. Hadi baxalım. Hop, gedirik. Dönən ne sport moddan çıxım mən? <laughs> Yoxsa başıma bəla olacaq bu sport mod. Ay vurub gedirik. Gəl ay məşələ, gəl. Bir Halo, halo. Nə e, Carlotta, e esasları acil edir, kırmızı, çik, kırmızı ışık ve darbe cezası olmasın deyir. Hadi bir dönüyü buradan. Hadi bakalım, gittik. Buradan sola. Hadi bakalım. Aa, dur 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 Hah. Ben bunu da geçemedim yine. Hadi bak Git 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 git. And like your and like your aralarına gazı töretmeden çıktı oldu. 89'da satmıştı Hadi biraz süre taşı alırız. Kireyi burada koşurttuk. Ve 354 dolar da buradan aldık. 10 aksiyonumuzu aldık dostlar. Ee, bu kadar dostlar bu videoluk. Nöbet videoda oyunumuzda kaldığımız yerden yeni bir maşınla devam ederek bu bölümde bu kadar. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bize de sevmeyi unutmayın. Helalik sağ olun. Sağlıklı kalın.